Çok eğlencelidir ama ya. Fail Force One. Oğlum bir insan kulak arkasına niye kamera koyar ya? Mustang kullanıyor ha. Bu uyumak değil. Bu uyumak değil. Bir şey oldu ya, kalp krizi geçirdi ya bayıldı. Böyle uyumazsın oğlum. Kendine geldi. Oğlum. Herif büyük direği atlattı. Otobana çıkmayı atlattı. Kendi başına araba sürdü ya. Dur dur dur. Ananı sikeyim. En korktuğum şey. Ya timsah çıkar ya yılan çıkar buradan. Çok güzel ama mekan be. Geliyor geliyor, soldan geliyor bak. Soldan geliyor. Oğlum kaç tane ne adamın kalbi durdu lan. Unkale hoş geldin. Bak al kaçma moduna geçti şimdi.
Чё вот это вот, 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 сейчас, вот, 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 вот про что я и говорил, блядь.
Я заснял.
Он да... Блядь.
Asiktir.
Почему я это говорил, блядь?
Oy. Oğlum Allah'tan düzlük arazi varmış yani. Gidiyor lan ormana doğru. Yo, yavaşladı yavaşladı.
Got humans upstairs on the ground. Safe, everyone's safe.
Çıktı, <laughs> çıktı yola devam ediyor. Aa, arka şey açılmış. Arka kapak patlamış. Fırlamış yani. Abi ya da kanat mı kır, bir şey kırılmış orada.
Right, can I have a phone? Phone, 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 phone.
Abo.
Let me just call the police.
Kapı fırlıyor arkadaki şeye, kanada. Adamdaki cool'luğu gördünüz mü yalnız? Uçakla da uçarım. İnerim, parkta ederim. Ondan sonra bir güzel Instagram'a da foto atarım. Bence geri doğru uçacak.
Oh my god.
Bence bu sahte, fake bu ya. Hareketler hiç realistik gelmedi. Ne diyorsunuz?
Dude, that otter is in trouble, man.
Ne oldu? Bu kim? Chat gitti benim.
Dude, that otter is in trouble, man. Oh my gosh, he's coming right at us. Holy cow.
Tamam, bu bir balina.
Oh my gosh, he's coming right to the front of the boat. Oh, dude, that poor otter wants to get the heck out of the water.
Oradaki ne? Fok mu o? Ne o ya? E, o kadar hızlı yüzebildiğine göre.
Oh my gosh. Oh, this poor dude.
Fok balığıdır o.
Are you kidding me?
Yazık lan.
Come on up, bud. Oh my gosh. Oh my gosh.
<laughs> Nasıl bakıyor etrafına?
Yeah, he's he's like right here. Hey, buddy.
Ayakları görüyor musun?
Let's go! Oh shit! Are you okay?
Yemin, yemin ediyorum var ya, diken üstünde yaşıyoruz ha.